Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte BİM'den ve A101 aldığım şeyleri göstereceğim. İlk önce bu ışığı açalım. Tamam, bayağı iyi. Şimdi başlıyoruz. Bir flüt. Ama markayı göstermeyelim. Bir flüt aldım. Şöyle bir tane çalalım. Nasıl bakalım. Nasıl bir şey? Nasıl mıdır? İyi midir? Bir tane de mikrofon almayı düşünüyorum bu arada. Böyle koyuyorlar. Konuşuyorlar ya herkes. Bunu için aldım. Kendimi kızdırmak için. Ne? Evet. Görüyorsunuz. Gördüğünüz flütümüz. Marka gözükmedi. İnşallah gözükmedi. Ha, tamam. Şimdi bir sıvı yapıştırıcı. Bunu yememi beklemiyorsunuz herhalde. Nasıl yapıştırıyor ama onu merak ettim. O yüzden ne yapabilirim? Paraları birbirine yapıştırmak. Şimdi demir para, bakın demir para. Demir. Şimdi yapıyoruz. Hadi. Bunu biz videonun en sonunda gösterelim çünkü kuruması lazım. Bence demir yapıştırmaz ama gene de şansımızı deneyelim. Orada şöyle göstereyim. İnşallah yapıştırıyor. Klimanın önüne koyalım da klimanın önünde kalsınlar. Işık çok iyi göstermiyor galiba ya. Şöyle ürünümüz. Işık altında gözüksün. Işığı şöyle yanaştıralım. Hı. Ürün. Ürün. <clears throat> Bu da bitti. Sıra diğerlerinde. Reklam yok. Kendi paramla aldım. Şöyle iki tane kurşun kalem. İki kurşun kalem. Şöyle gördüğünüz gibi. Bu arada ben kopya da buldum ha hazıra. Bak gözükmüyor ama şurada çarpım tablosu yazıyor. Burada bir yerde çarpım tablosu yazıyor. <clears throat> Şimdi bir tanesini deneyelim. Hani nasıl yazıyor onu deneyelim. Bunu çıkaracağım. Var ya. Çıkmıyor ya. Diğer kalem yardıma koştu hemen. Devam ediyoruz. Ay, çıkmıyor ya.
Çıktı. Bakın çarpım tablosunu göstereceğim size. Gözükmüyor da ya. Şimdi bunun üzerine bir yazı yazalım. Bunun üzerine olmaz. Ben bir kağıt getirip geleyim. Kağıdımı kaptım geldim. Yazıyorum. Şunu tam anlayabilin. Ne yazmışım? Kanala abone olun. Kanala abone olun. Biz bunu geri yerine yerleştirelim. Silgisini de test edelim. Abonenin E'sini siliyorum şu anda. Çok iyi silmiyor bu arada. Bakın. Zaten boşluk vardı, anlarsınız ya. Ya salak değilseniz anlarsınız. Şimdi yerine koyuyoruz. Tamam. Ben buna devam edelim. Sınav silgisi. Mavi silgi. Açıyoruz.
Kolay gelsin.
Devam ediyoruz. Şöyle.
Ya oğlanı gönderecektim. Kaldırmadı kendini sağ olsun.
Hadi.
Ben şimdi git oğlum git yapma. Şimdi mezara gidiyoruz oğlan buraya geliyor ya.
Çıkaramadım bunu ya. Ne biçim yapmışlar? Şimdi kanala yazısını siliyorum. Bu daha kötü siliyor. <laughs> Vallahi daha kötü siliyor. Yerine atalım. Ne biçim sildi bakın. Biz kopya çektiysek bunu nasıl sileceğiz sınavda? Tamamdır, bunu da yerine koyuyoruz. Son ürünümüz. Uflu kalem. Ben bunu direkt uğraşmayacağım. Şuradan.
Sağ ol. Teşekkür ederim.
Evet.
Allah bol müşteri versin. Görüşürüz.
Hadi bakalım. Buna devam.
Nedenmiş ya sen
Buna devam ediyoruz.
İyi.
Uçlu kalem. Bunu da yazıyoruz. Buna direkt şöyle bir karalama yapalım. Bunu da silelim. Burada sen azalmışsın falan demeyin. Doğrudan bizim okul sitesine atmamış. O yüzden bu kadar alabildim yani. Kafama geldi alabildim. Videomuz bu kadar. Kanala abone olun, like atmayı unutmayın. Tüm liste geldi mi kırtasiye alışverişini yaptığımda atacağım videosunu. Görüşürüz.